Almanya'da iktidardaki Sosyal Demokrat Parti'nin eş genel başkanı Lars Klingbeil, ülkedeki asgari ücretin az olduğunu, işverenlerin artış isteklerine direnmemelerini istedi.
Frau Präsidentin, sehr geehrter Herr Botschafter, liebe Kolleginnen und Kollegen!
Şu anda saati 12 euro olan asgari ücret 2024 yılında 41 sent artarak 12,41 sente çıkacak.
Musik ist Freiheit. Musik verbindet über Grenzen hinweg. Und ich kann mir kaum etwas Friedlicheres vorstellen.
SPD eş Genel Bakanı Lars Klingbeil, Almanya'da asgari ücretin ne kadar olması gerektiğine dair bir açıklamada bulunmazken, partinin Genç Sosyalistler kanadı ile parti eyalet örgütlerinin asgari ücretin saatinin 15 euroya çıkarılması önerisine dair ise herhangi bir değerlendirmede de bulunmadı. Sosyal Demokrat Federal Çalışma Bakanı Hubertus Heil, 2025 yılında 41 sent daha artarak 12,82 euroya çıkacak olan asgari ücretin olduğu gibi uygulanacağını söylemiş.
Meine Damen und Herren, Respekt vor Menschen, die hart arbeiten, die das Land am Laufen halten. Das ist das Ziel der Bundesregierung.
Ancak Asgari Ücret Komisyonu'ndaki işçi temsilcileri bu artışın yetersizliğinden şikayetçi olmuşlardı. Hayatın giderek pahalılaştığına dikkat çeken SPD eş genel başkanı Lars Klingbeil, asgari ücretin bu kadar az yükseltilmesinin üslup açısından yanlış ve sonuçlar açısından yeterli olmadığını belirterek işverenlere de çağrıda bulundu.
Und ich kann mir kaum etwas Friedlicheres vorstellen als junge Menschen, die glücklich auf einem Musikfestival tanzen und für einen Moment die Sorgen des Alltags.
Çağrısında işveren tarafının kendi çıkarlarını çalışanlara karşı öne çıkarmamasını öneren Klingbeil, her gün kalkıp çok çalışan kişilerin çıkarlarının da düşünülmesini istedi.